Selam arkadaşlar. Önceki videomda GTA 5'te düşük FPS aldığımı görmüştünüz. Bunun sebebi bilgisayar otomatik olarak kendini ısınmamak için performansını düşürüyordu. Ben de böyle bir uygulama buldum ve bunun sayesinde o ayarı kapatabiliyorum sanırım. Çünkü FPS'im yükseldi. Speed Step. Bunu kapatıyoruz. Bu açıktı normalde. Bir de şunları açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Diğer hiçbir şeye dokunmuyoruz. Bunları da bu şekilde yapın. Bunu isterseniz açabilirsiniz. Gigahertz'ini belirliyorsunuz. Mesela ben bunu açınca şu anda 36, yani 3.6 GHz'e kilitleniyor. En fazla o kadar veriyor zaten. Kapatınca otomatik olarak kendi belirliyor. Save diyoruz. Bu bir profil burada. Diğerlerine geçince başka şey normale geçiyor yani. Sonra bu da turn off yazacak burada. Turn on yazmayacak. Yani şu anda açık demek bu. Options'a falan girmeyin. Onlarla hiç uğraşmayın arkadaşlar. Bakın burada şöyle yazıyor gördüğünüz gibi. 95 derece geldiğinde bilgisayarı kapatıyor kendi. Şu anda mesela bilgisayar 74 derecelerde. GTA 5 açık arkada zaten. Evet, minimize yapıyoruz, kapatmıyoruz. GTA 5'i açtım. Ayarlara geliyorum. 1080p, her şey kapalı. En düşükte her şey. Komple her şey en düşükte arkadaşlar. VSync de kapalı. Evet, böyle. Önceden de bu FPS verebiliyordu. Ama 1-2 dakika sonra yine 30 FPS'e 40 FPS'e düşüyordu. Çünkü sıcaklığı artıyordu. Yani artıyor dedim, 70 dereceye geliyordu. Bu da 70 derece gelince kendini kısıtlıyordu. Şu an gördüğünüz gibi 77 derece kadar çıkıyor. Bir laptop için gayet normal. Laptopu bırakın, masaüstü için bile gayet normal. Çok ısınan bir laptop değil. Ama benim şöyle bir fanım var. Fan kullanıyorum yani. Notebook soğutucusu kullanıyorum. Onun da yardımı oluyordur büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi FPS'imiz gayet yüksek. Az önce online'a girdim. Tabii ki online'da bu kadar yüksek performans alamıyorum. Çünkü online'a girince işlemciye yük biniyor. RAM'in daha fazla RAM gerekiyor. Yani RAM darboğazı oluyor. O yüzden online'da 40 civarı alıyoruz FPS'i. Yine oynanabilir seviyede. Ama bu kadar akıcı değil. Yani şu an bu FPS gerçekten bu arada. Yani 60'ın altına düşmedi daha hiç. Laptop sıcak. Şuralar çok normal. Yani ılık diyeyim ama buralar yanıyor. Şurası yanıyor mesela şu an. Elim ufaktan sızlıyor yani. Bu kısımlar normal zaten. Sorun yok. Evet, şu an 80 dereceye geldi bakın.
81 oldu. 79'a düştü. 80 civarında takılacak zaten. 95'e geldiğinde otomatik olarak kapatıyor. Ama siz garanti olsun diye yine MSI Afterburner indirin size. Sıcaklık hep orada dursun. Hani yüksek olursa bilgisayarınızı kapatırsınız. Ben siz görün diye büyüttüm. Normalde daha da küçük yapabiliyorsunuz bu yazıları. Öyle. Ben yine de CSGO'yu bir deneyeyim. CSGO'da MSI Afterburner çalışmıyor ama. Neden bilmiyorum. Videoyu kapatıyorum. CSGO'ya geçiyorum. Evet, ben de bu ayarı yaptıktan sonra ilk kez sizinle oynayacağım. Şu anda her şey high'da. En yüksekte. Galiba bir tanesi sadece böyle high değil, high'da. Hemen deathmatch girelim. FPS maalesef çok küçük ya. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Ben şöyle bir sabitleyici yaptım kendimce. Şöyle laptopu koyuyorum arkadaşlar, telefonu. Yani kaç gündür bu çözümü arıyorum. Daha yeni bulabildim. Benim için çok sıkıntı oldu. Gerçekten böyle bir ayar yapmaları laptopa çok aptalca olmuş. Sinirliydim bu konu hakkında. Isınıyor. Ama laptopun ısınması normaldir zaten yani. Biraz kısmam lazım. Evet, şu anda en yüksek ayarlardayız. 80 FPS'te, 70 FPS'te. 78, şu an 70'lerdeyiz. Zoomlarsam sizin için daha iyi olacak büyük ihtimalle. O yüzden şöyle zoomlayalım. Bu kadar zoomlarsam da şu oluyor ama sıkıntı oluyor. Şöyle bir odaklamaya çalışıyorum ama neyse, maalesef yapamıyorum. Ben size söyleyeceğim artık. MSI Afterburner çalışmadı yine. Evet, biraz zaman geçti. Allah Allah. Ne oluyor? Işınlandık. Neyse. FPS hala 70-80'lerde, en yüksek ayarlarda, unutmayın.
90 FPS. FPS'imiz hala hiç düşmedi. 70, 80, 90 civarı. En yüksek ayarlar. Bu ışınlanma neden oluyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle VSYNC'yi açarsam düzelecek ama şu an açmıyorum videodayız diye. Evet. Öldük. Hemen sıcaklığa bakıyorum. Sıcaklıklarımız 70-80, 70 üstü hep, yani 75 üstü. 80 FPS'teyiz.
Λακκός, κάτσε καλά.
Evet, yoktan öldük. Yokluktan.
Про меня что-то хочешь сказать? Ох ты ж, сука, блядь.
Bir kill bile alamadım. Hep önümdekileri çalıyorlar.
Сука.
Tamam, sonunda bir kill aldım. Hah, oyun gayet akıcı bu arada. İşte demek ki yani tek yapmam gereken o speed step'i kapatmakmış. Zaten ben bunu biliyordum. Ama ben speed step'i nasıl kapatacağımı bilmiyordum. BIOS update yaptım. BIOS'ta hala bulamadım. Yani BIOS'ta öyle bir seçenek yok. Ben de BIOS'tan yapılıyor sanıyordum ki bir arkadaşım da bu işlemci aynı olan laptopu aldı. Ama HP marka değil. Onunkini BIOS'unda varmış. Öyle kapattı o. Ben daha yeni Throttle Stop'ı gördüm. Ha, Throttle Stop zaten vardı ama ben Speed Step'i görmemiştim. Şimdi kapattım işte onu. Gördüğünüz gibi düzeldi yani. Süper akıcı bir şekilde oynuyorum. Şu anda böyle yapabildiğim için laptopu öneriyorum. Öncesinde tam olarak oyun için önermiyordum. Ama oyun için artık kesinlikle önerebileceğim bir laptop. Hem oyun hem iş için. Şunu VSYNC'ye alalım da düzgün dursun be. Nerede? Bu mu 30'a kilitliyordu? Hangisi 60'a kilitliyordu? CSGO'da da bu kötü ya. Bir ayar değişiyorsun, 2 saat sürüyor. Her neyse, siz zaten gördünüz nasıl olduğunu. Bu 60'a kilitliyormuş, tamam. Şu an 60'a kilitli oynuyorum. Öldük. Evet. Gördünüz arkadaşlar, gayet iyi. Süper hem de yani. Hemen bir LoL mu açsak? Hemen de bir LoL açalım. Yani bu arada oyunlarda Nvidia ekran kartını seçmiş olmama rağmen Intel'inkini de kullanıyor. Ona ne yapabilirim bilmiyorum. Herhalde kullanması gerekiyor. Intel'i ekran kartının aygıt yöneticisinden şey yaptım, devre dışı bıraktım. O zaman oyunlarda FPS 10'a falan düştüm. Sonra Nvidia'yı de kapattım. Yani birini açıp diğerini kapattım her türlü. İkisinin de FPS çok düşük oluyor. İkisi açık olunca FPS yükseliyor.
Ayarları full'e çekiyorum. VSNC'yi kapatıyorum. Bunu 200 yok, hadi unlimited yapıyorum. Uncapped. Yani sınırsız yapıyorum FPS'i. Tamam. Görüyorsunuz. Direkt bot alayım, hızlı olalım. Şimdi önemli olan bu FPS'i verebilmesi bize sürekli. Yani böyle geçici kalmaması diyeyim. Mesela abi aldın 144 Hz monitör aldın değil mi? Al sana 144 FPS veren oyun. Şey LoL yani. Ayarları düşürsek kesin 144 sabit olur yani. Laptop. 144 FPS veren laptop. Hayda, nasıl ölmedi ya, neyse. Ben hızlı bitsin diye böyle bir şey yaptım. Normalde 1 dakika sonra falan FPS düşmeye başlıyordu. Şu an bayağı olmuş. 2 dakika olmuş. Hadi 3,5 dakikayı görelim. Tam olsun arkadaşlar. Şurada aksiyon fazla, oraya gidelim. 100 FPS'lerde. Daha 90'ı görmedim ben. 100'lerde hep. Evet, 90'ı gördüm dediğim anda. Oyun dondu şu anda. Evet, ölmüş. Pingim var benim, o yüzden böyle oluyor. Az önce 200'lerdeydi pingim. Lan niye bana şey yapıyor?
Dakika 3.5 oldu. Hala FPS'imiz aynı. Evet, dediğim gibi bu Throttlestop uygulamasından Speed Step'i kapatınca düzeldi. Ha şöyle, Speed Step'i açınca yine şey oldu. Yine FPS'im yüksekti. Yani demek ki bir kere yapınca zaten deaktif oluyor yani. Ne oluyor? Devre dışı bırakılıyor demek ki yani, öyle düşünmekteyim. Evet, gayet iyi. Çıkabiliriz arkadaşlar. Mouse'u bulamıyorum. Options'ı da göstereyim. Hiç dokunulmamış. Kapatıyoruz. Tamamdır.